Merhabalar, bu videodaki konumuz ise kucukharf fonksiyonu. Şu anda amacımız burada yazılmış olan ad soyadları tamamını küçük harfe çevirmek. Bunun için A ile B arasındaki sütuna, B sütunun üzerine sağ tıklıyoruz. Ekle komutunu çalıştırıyoruz ve buraya fonksiyonumuzu ekliyoruz. Bunun için formüller kısmında metin kategorisinde kucukharf. Burada İngilizce kullananlar varsa lower diye araması lazım. Metin olarak A birdeki hücreyi seçiyoruz. Tamama tıkladığımızda bakın ad soyad küçük harfe çevrildi. Çevrildi. Bunu adres satırı bir, adres satırı iki gibi e, daha çok küçük harfle yazılması gereken e, sütunlar için de yapabilirdik. Eğer bunu adres satırı bir için yapmak istiyorsak burada C bir yazmalıydık. E, adres satırı iki veya e, il için yapmak istiyorsaydık da D bir, E bir gibi kullanabilirdik. Yani şurada yazan A biri e, hangi başlık e, ve altındaki hücreleri küçük harfe çevireceksek onun için yapmalıyız. Burada çift tıklıyoruz. E, burada iki tane sorunumuz var. Bunlardan bir tanesi e, hepsi çift tıkladıktan sonra kalın oldu, ortaya hizalı oldu. Halbuki biz biçimlendirmeden doldurmak istiyoruz. Bunun için otomatik doldurma seçenekleri akıllı etiketinden hareketle biçimlendirmeden dolduru veriyoruz. E, genelde burada ikinci yapılan hata, e, bakın burada kucukharf A iki, A üç diyor. Yani B sütunu boyunca hepsi A'ya dayalı bir fonksiyon kullanmış. E, burada A sütununu silmek başvuru hatası, İngilizcesi referans hatasıdır. Almamıza neden oluyor. kontrol Z ile bu işlemi geri alıyoruz. Çünkü bu hatayı almak istemiyoruz. Bu hatayı almamak adına B sütununa sağ tıklayıp kopyala ve gene B sütununa sağ tıklayıp özel yapıştır değerleri tamam dediğimizde daha sonra A sütununu e, silerek ortadan kaldırdığımızda e, istediğimiz sonucu elde etmiş. Hatta başvuru hatası da almamış oluyoruz. Evet, Excel'de kucukharf fonksiyonu bu şekilde kullanılabilir.